Şimdi ne yapıyoruz?
Ketemizin içine yapıyoruz. Ketemizin içi için tereyağımızı koyduk. Yarım su bardağına yakın sıvı yağımızı koyuyoruz.
Sabahtan beri dünyanın tereyağını kullandık.
Aynen.
Parasını ben verdim Kadir, sana ne?
Aman tamam, sanki ben de ne?
Aynen.
Sizi düşünüyorum.
Aman tuza dikkat. Çok kayarsanız yapacak bir şey yok.
Ay.
Bunun içinden ayıklamalık bir şey de yok vallahi.
Hiçbir şey yok aynen. Şimdi bunları böyle bir karışım yapıyoruz.
Tamam.
Ve unumuzu da azar azar.
Bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bu husus burada kuruyor.
Hemen geliyorum. Baklavalık yufka da kurudu. Şu içini hazırlayıp hemen geliyorum.
O baklavalı yufkayı saraydık bari bir şeyle.
Sarma, şimdi geçeceğiz ona. Daha uğraşma.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi evet, şimdi böreğimize geçip fırına atıyoruz.
Ketenin içini hazırladık.
Ondan sonra da ketemizi şey yap.
Tamam, çabuk çabuk.
Ben de çok şaşırdım ama yarışmacılarımız Sarıyer böreğini bilmediklerini söylediler Kadir.
Evet, açsın internetten baksınlar.
Çok haklısınız. Bu arada Sibel Hanım dedi ki eğer bu börek bildiğim bir tarifse ve Yeliz Hanım sırf dikkat çekmek için ismini süslediyse yandı.
Yan. Çünkü öyle yapanlar var ismini süsleyip de.
Ama bu da bildiğimiz kıymalı börek işte.
Hayır canım, normal kıymalı börekte şam fıstığının, kuş üzümünün ne işi var Allah'ını sever.
Yani.
Tamam da öyle diyeceklerine kalıbımı basarım.
Sarıyer böyle de kıymalı yapılıyor. Kadın ne yapsın yani?
Evet, sosumuzu hazırlıyoruz.
Ama tabii inşallah ablam finalde sesini çıkartırsa. Böyle kı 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 yaparsa vallahi.
Ablan kesinlikle şu sofrayı, menüyü...
Nasıl yapar, nasıl yapar Kadir?
Böyle kı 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 içinden konuşursan cinnet gelir bana bak.
Sen merak etme. Çık çık çık.
Ne yapıyorsunuz orada?
Evet, sosumuzu hazırlıyoruz. Sarıyer böreğimizin sosunu.
2 yumurta kırdık.
Evet. Yarım su bardağına yakın sütümüzü attık. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı attık.
Tamam hadi. Şimdi buna 4 tane mi koydun, 3 tane mi koydun?
4-5 tane öyle düşünün.
4-5 tane baklava yufkası, içine yumurtalı sütlü karışımı sürdü.
Evet.
Ve şimdi de bir güzel sarıyoruz Kadir'cim. Yeliz Hanım olur da hakkını verirse Sarıyer böreği günün kahramanı olabilir. Evet, şimdi gelelim rengarenk kuskus salatasının hazırlanmasına. Bu arada tam bir saat süreniz kaldı Yeliz Hanım. Menünüzde neler hazır anlatır mısınız?
Böreğimizi fırına vereceğiz. Poğaçamızı fırına vereceğiz. Kuskus salatamız hazır. Kekimi yapacağım. Ketemi fırına vereceğim. Bu kadar.
Tamam, kete yapımı uzun sürecek yalnız.
Hayır, merak etme.
Daha bak fırınların hiçbirini de yakmadık ha.
Açabiliriz fırınları zaten şimdi.
Hemen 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 hemen.
Şimdi ben hemen bunu dilimliyorum. Kalan sosumu üstüne atıyorum.
Pişirmeden mi dilimleyeceksiniz?
Evet, evet.
Abla bu kakaoyu neye kullanacaksın sen?
Onu şimdi hemen hazırlıyorum. Hemen çırpacağım.
Ha ne için kullanacaksın o kakao?
Kek için. Kek çırpacağım hemen.
Daha sen kek de mi yapacaksın?
Çikolatalı kek de var ya Kadir.
Aa onu bilmiyordum, unuttum ben o an.
Evet.
Ay bugün de hamur işine doyacağız galiba.
Salatam da var ama.
O da hamur ama.
Ne yapabilirim? Sevgi Hanımcığım, bilseydim sizden bilgi alırdım.
Mesela Sibel Hanım gibi lahanayı doğrayıp salata diye sunabilirdiniz.
Onu mu yapsaydım? Ona da karnımız doymadı diyorsunuz. Ben doyuracağım işte karnınızı.
Bence benim daha ağır çünkü Yeliz Hanım bunların hiçbirini yetiştiremeyecek.
Şu anda ne yapıyoruz Yeliz Hanım?
Şu anda çikolatalı kekimizi yapıyoruz.
Nedir çikolatalı kekin malzemeleri?
2 tane yumurtamız var. 4-5 kaşık kakaomuz var. 1 su bardağı sütümüz var. 1 su bardağı sıvı yağımız var. 2 bardağa yakında unumuz var. 1 su bardağı da şekerimiz var.
Ya kabartma tozu?
Kabartma tozu ve vanilyamız var.
Karbonat var mı?
Karbonatımız yok.
Karbonatın ne işi var ki? Evet abla bak daha kete yapılmadı. Kete büyük bir riskte şu anda, haberin olsun.
Tamam. Aynen.
Ha. Nasıl oldu kıvamı? Bu arada ununu az koydun, kakaosunu çok koydun.
Süper.
Gözümden kaçmadı.
Kaçmasın.
Un yerine kakao koydun.
Kaçmasın, evet.
Peki.
Denenmiş tarif bunlar.
Neden karışıyorsun Yeliz Hanım'ın işine Kadir?
Hayır, söylesin ekrana da bunu diyor.
Belki püf noktalarını vermek istemiyor.
Peki bunu neye dökeceğiz?
Şimdi tart kalıbımız var. Ama sen buradaki ayırdığım tereyağını atmışsın.
Atmadım. Belki de gitti.
Kadir hayatta bir şey atmaz Yeliz Hanım.
Hadi be. Helal, helal be.
Çikolatalı kek çok basite kaçılmış bir ürün. Biraz daha meşakkatli, ağır bir tatlı olabilirdi.
Evet şimdi tart kalıbımızı yağlayıp hemen kakao keki döküyoruz. Haydi buyurun.
Çikolatalı kek en kolay keklerden biridir. Yeliz Hanım gerçekten, gerçekten en kolay ürünleri seçmişsiniz.
Ve sonunda meşhur kete sahneye çıktı galiba.
Evet, tartışma konusu yaratacak olan ketemiz.
Evet, başladım.
Ketenin hamurunda neler vardı Yeliz Hanım?
Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı, yarım su bardağına yakın sıvı yağımız var. 125 gram tereyağımız var. Alabildiğince de unumuz var. 2 tane de yumurtamız var. Bir pakette yaş mayamız, 3 yemek kaşığı şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var.
Bu hamuru içinde.
Evet.
Ayrıyetten tereyağını sıcak suyla açtık.
Evet.
Süt koydun mu?
Evet.
Süt koydu ve içerisine kırdığı cevizleri biraz tuz biraz da unla iç harcını elde etti.
Evet.
Normalde bunu bazı yörelerde kavuruyorlar.
Evet.
Unu çiğden bir kavuruyorlar şöyle, ondan sonra koyuyorlar.
Aynen öyle. Hı hı. Ama biz öyle yapmadık.
Hangisi daha güzel oluyor?
Vallahi her ikisi de güzel oluyor diye biliyorum. Ama hani
Yalnız mantıken ne kadar tuhaf bir şey. Unun içine un koyuyor.
evet, eşimin lafı.
Hamur yapıp içine tekrar hamur koymak nasıl bir yol?
Ama yokluk işte tam bunu gerektirir Kadir.
Evet, bizim zaten ülkenin yemeklerinin yarısı yokluktan yapılmış.
Aynen.
Ülke olarak çok zor dönemlerden geçmişiz yani.
Tabii ki.
Şimdi toparlamama geçiyorum. Bermani usulü sosumu yapıyorum ve masamı hazırlamaya gidiyorum.
Ne usulü?
Bermani usulü.
Benmani usulü. O hangi usul kız?
Vallahi onu ben de hiç duymadım Kadir.
Benmari'yi denedik de Benmari'yi hiç duymadım.
Bermani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.